Merhabalar herkese. Öncelikle davet ettikleri için Arkitera ve Seçici Kurul üyelerine çok teşekkür ederiz. Ben Buşra Tunç.
Ben de Jorela.
Biz müdahaleyiz. Müdahaleden bahsetmek istiyorum çok kısaca. Müdahale hareketi, biçimi, yerinde olmayı ve en önemlisi yerine göre biçimlenmeyi önemseyen bir oluşum. En önemli aslında bir dönüşüm yapmak üzere bir atak yapmayı içinde barındıran bir oluşumumuz. En temelde ise tasarım pratiğimizde tekrarlardan kaçınmak ve ihtiyaca ve mekana göre oluşan biçimler tasarlamak. Mimar Sinan Üniversitesi Fındıklı Kampüsü'nde yer alan Dokuma Atölyesi, Resim Bölümü Başkanı sevgili Gülçin Aksoy'un önderliğinde olan Ortak Mekik ekibiyle yeniden işlevlendirilmek üzere bir yerleşim çalışması yapılan bir alan için bizi davet ettiler. Onlar öncelikle ihtiyaçlarına yönelik bir yerleşim taslağı çıkarmışlardı. Bizim dahil olmamızla birlikte strüktürün nasıl tekrar kurulabileceği üzerine tartışmalara başladık ve aslında tüm projeyi konsept aşamasından itibaren yeniden ele aldık. Tümüyle boşaltılmış hallerini görüyoruz. Buradaki kirişleri takip etmenin, mekanın diline uyumlanmak için önemli birer aslında eleman olduklarını düşündük ve camlar da tek başlarına önemli karakterlerdi. Burada dokuma atölyesi olmasından dolayı bize çağrışan bir durum vardı strüktürü dokumak fikri üzerinden. Yani konstrüksiyon nasıl örülür fikri üzerine yoğunlaştık ve geliştirmeye başladık projeyi. Önemli durumlardan bir tanesi de aslında buranın Dokuma malzemesinde kullanılan ipliklerin depolanması ihtiyacıydı. Biz depolanma fikrinin saklanmak yerine nasıl mekanın kurucu öğesi olabileceğini düşünmeye başladık. Bir asma merdivenle ulaşılabilen bir asma kat bölümü var. Orada kirişleri takip eden taşıyıcı sistemler yaptık ve bunu da aslında saklama kabını belirledikten sonra ona uygun olarak biçimlendirmeye başladık. Bunun için yeniden sistem çözümleri üretmek ve atölyede bunların üretimi için o saklama kabına uygun olacak dönüşleri sağlayabilmek için çokça prototipleme aşamasından geçtik. Strüktürün farklı boyutlardaki profilleri örerek nasıl taşıyıcı bir yapıya ulaşacağını araştırdığımız bazı grafik çalışmaları bunlar. Cyanotype tekniğini kullandık biraz çünkü dokümantasyon tekniğinin de tasarım sürecinde çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Yani sadece mekanı ürettikten sonra mekanın sunumunu bitmiş görselleri üzerinden yapmak değil, tüm süreci dahil ederek tasarım sürecini ilerletiyoruz.
Derken biz de bu süreçte bayağı örme teknikleri araştırırken bulduk kendimizi ve aslında tüm bu strüktürün taşıyıcılığını üç farklı kesitte demir profillerini farklı konfigürasyonlarda bir araya getirerek, örerek ve kitleyerek sağlamış olduk. Depolama işlemine gelince sonra aslında iplikler kutulanması gereken malzemeler olduğunu anladık. Toz vesaire faktörlerden dolayı. Ve aslında biz dahil olmadan önce neredeyse bir yıldır üzerinde düşünülen bu projeyle birlikte aslında hepimizin gündelik hayatta en az yolları bir kere kesiştiği, evet, bilimsel ismiyle derin saklama kutusu olarak bilinen bu arkadaş geldi.
Adetlerce. Biz de depolama sistemini, bu aşamada raf diyebileceğimiz sistemini bu ürünün içkin özelliklerine göre kurgulamayı düşündük. Yani bu ürünle biz bayağı vakit geçirdik. Teknik çizimini çıkardık, ölçerek. Kalıbını çıkardık. Bükümler için ona göre kalıp oluşturduk sanayilerde. Ve hem ölçek hem düzenleme açısından onu bir referans birimi yerine koyduk. Raf sisteminin tasarımının sonucu da bu şekilde. Kutuları yatay şeklinde bu oluşan hacmin içine yerleştiriyoruz. Hafifçe kaldırıp kaydırarak da çıkartıyoruz. Zaten içinde iplik olduğu için de gayet hafifler. Bu şekilde de taşıyıcı ve taşınan aslında ayrılmaz bir bütünlük haline geldi. Ve birbiriyle form açısından tamamen uyumlu. Bu evet, kullanım esnasında bir fotoğraf. Bunun dışında aslında platform ve merdivenin kendisi ve onların altında oluşan alan aynı zamanda mutfak ve alet, bobin gibi hemen elin altında bulunması gereken aletleri yer alacağı panelleri yerleştirmek için bize alan sağladı. Mesela bu dikey taşıyıcılar, yatay ikinci derece taşıyıcılarda bizim bu mutfakları, panelleri de yerleştirmek için bize bir destek sağlamış oldu. Ama en önemlisi halı dokuma atölyesine çıkan işlerinde asılması için bir altlık oluşturmuş oldu. Bu süreçte çok önemli bir aşama halı dokuması yaparken işini asıp ona uzaktan bakma eylemi. Yani neticesinde farklı işlevler için bu strüktür bir destek yapısı olmuş oldu.
Evet, yani birincil olarak strüktür geliyor ve üstüne dokunan, orada üretilen işler geliyor ve aslında böyle örgü devam ediyor her seferinde. Halı atölyesi aslında bir taraftan Güzel Sanatlar Bölümü, resim bölümüne bağlı olan bir atölyeyken aynı zamanda çağdaş sanat tartışmaları için bir araya gelinen kolektif bir mekana dönüşüyor. Dolayısıyla böyle anlamlar barındıran bir mekanı yeniden ele almak, Ve oranın ihtiyaçlarına yönelik bir tasarım yapmak bizim için çok heyecan vericiydi. Teşekkürler.
Teşekkürler.